Kadir gecesini Ramazan'ın son on gününde arayın buyuruyor Resulullah. Biz de Ramazan'ın son on gününe girdik. Ve Allahu Teala Azze ve Celle Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir gecesi bin aydan daha hayırlıdır buyuruyor. Yani bu da yaklaşık seksen üç küsür yıla denk geliyor. Yani bir kimse Kadir gecesini ihya ederse İnşallah seksen üç yıl boyunca ibadet etmiş gibi olacak. Kadir gecesinde kaza kılan biiznillah o kadar yıl boyunca kaza kılmış gibi olacak. Ve daha nice nice Allah'ın affına, mağfiretine, rahmetine ve ikramına mazhar olacağımız bir gecedir Kadir Gecesi. Bundan ötürü son on güne girdik, dokuz gecemiz kaldı. Bu yüzden gevşeme göstermeyelim. Özellikle teravihlerimize dikkat edelim. Hiç olmazsa bir tane teravihe denk gelse Kadir Gecesi, o seksen üç yıl boyunca ibadet etmiş gibi, namaz kılmış gibi, teravih kılmış gibi sayılacağız. Ve bu da biiznillah kazalarımızın yerine geçecek. Bundan daha büyük bir müjde, bundan daha büyük bir ihsan olamaz Müslüman için. Bu yüzden yemek yiyorsunuz, gevşiyorsunuz, bugün de teravihe gitmeyeyim sakın ha demeyin. Gevşemeyin, gayret gösterin. Son dokuz gündür, son dokuz gecedir. Aman ha şeytana fırsat vermeyelim, Kadir gecesini kaçırmayalım ki geçmişte işlediğimiz günahların affına ve kılamadığımız namazların da kazasına vesile olur inşallah.